Tüylü Mikrofon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz AK Parti'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan eğer biz seçimi kazanırsak mültecileri göndermeyeceğiz dedi. Bu konu hakkındaki fikirlerini vatandaşlarımıza soracağız. Lütfen bizleri izleyip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olma tuşuna basmayı unutmayın lütfen diyorum. Buyurun izleyelim. Sayın Erdoğan açıklama yaptı iki gün önce. Dedi ki biz seçimi kazanırsak mültecileri göndermeyeceğiz. Bu polit...
Kazan <laughs> Kazanamaz abi.
Kazanır mı?
Yani boşuna heveslenmesin. Kazanamaz. Mülteciler de gönderilir. Yani bu konuda ben konuşursam çok ağır konuşurum. Çok sinirliyim.
Yo, normal konuşabiliriz, normal konuşabiliriz.
Ee,
Sıkıntı yok. Ee, yani sen ne düşünüyorsun yani bu konularda ve Türkiye'nin geleceği, gençlerin durumu?
yani Türkiye'nin geleceğinden ben umutluyum. Türkiye'de umutsuz olacak bir durum yok. Ee, önümüzdeki seçimleri kaybedecek. Yeni gelen yönetimle her şeyin düzeleceğine inanıyorum ben. Ve e, mülteci sorunu da ırkçılık olarak algılayanlar var. Irkçılıkla alakası yok bunun. Sorun insanların kayıtsız bir şekilde ülkeye girmesi ve denetlenememesi bu insanların ve bu şekilde başka herhangi bir ülke mülteci almıyor. Sınır kapıları açılıp sonuna kadar tırlarla insanlar bırakılıyor bu ülkeye. Yani bunu normal görüyorlarsa yönetimdekiler ciddi anlamda sorunlar var demek ki.
Dostum, AK Parti Genel Başkanı açıklama yaptı. Diyor ki biz seçimi kazanırsak iki bin yirmi üç Suriyelileri yani mültecileri göndermeyeceğiz. Politikamız bu şekilde diyor. Ne dersiniz bu söze bu ve bu mülteci meselesinde nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş durumuna geldik. iki bin yirmi üçte de zaten muhalefete oy vereceğiz hepimiz. Z kuşağında hiçbirinin AK Parti'ye oy vereceğini düşünmüyorum. iki bin yirmi üçten sonra kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş olmaktan çıkacağız. İnşallah birinci sınıf vatandaş olacağız. Sonumuz hayır olsun yani.
Vallahi abi artık şuraya kadar geldi yani. Öğrenciyiz. Yemek yemeye bile artık düşünüyoruz acaba. Yesek mi yemesek mi? Allah sonumuzu hayretsin yani, ne diyeyim.
Bu mülteci meselesi AK Parti'ye oy kaybettirir mi? Yani iktidara oy verip mültecilerin gitmesini isteyen insanlar var mı? Yoksa hepsi kalsın mı istiyor sizce?
Abi düşünüyorlar bence. Mülteciler gitsin diyorlar ama yukarıdakini bırakmıyorlar işte bir şekilde. Bırakamıyorlar.
Vallahi bu AK Parti'ye oy veren adamda ben çok düşündüğünü şahsen tahmin etmiyorum. O yüzden mülteci, işte ekonomi, mülteciler hiçbir şey umurumda değil. Adam namaz kılıyor mu kılıyor, o zaman veriyorum, sıkıntı yok.
Sayın Erdoğan açıklama yaptı. Mültecileri göndermeyeceğiz kazanırsak diyor. Vatandaş ne düşünür bu mülteci meselesinden?
Abi Silivri soğuk ya. Hiç şey konuşmayayım bence.
Anladım. Peki. Peki, peki.
Silivri soğuk.
Saygı, saygı duyuyorum.
Şu kış ayında sıkıntı çekeriz.
Bir bugün de hava soğuk. Bugün de çok.
Aynen abi. Silivri daha soğuk.
Ne düşünürsünüz Sayın Erdoğan biz kazanırsak göndermeyeceğiz dedi. Bu mesele oy kaybettirir mi ve mülteci meselesinde ne düşünüyorsunuz?
Biz İranlıyıq, mültəci İrandan gəlmişik. Ərz eləyim, hala mültəci məsələsi də şayət qarşıda Türkiyə məsələsi az ola, müşkülsaz ola.
İran'da da mülteci meselesi sıkıntı anladığım kadarıyla.
Var, Afqanlı var.
Afgan, Afganlar geliyor değil mi sizin oraya?
Var, bəli, var.
Oradaki halk da böyle memnuniyetsiz mi Afganlara karşı? Nasıl?
Bazı bölgələrdə məmnuniyyətsizdir, bəzi bölgələrdə də yox.
Türkiye'de de çok var. Suriyeli var biliyorsunuz. Beş küsür milyon.
Suriyəli, Əfqanlı, Pakistanlı
Bunlar gider mi sizce?
Gitmezler, buradadırlar.
Çünkü muhalefet kazanırsak göndereceğiz diyor.
Ha. Göndərə bilməzlər.
Gönderemezler.
Bunlar rişə saldılar burada.
Anladım.
Ne?
Efendim Sayın Erdoğan açıklama yaptı. Seçimi biz kazanırsak mültecileri göndermeyeceğiz dedi. Bu politika oy kaybettirir mi Sayın Erdoğan'a ve mülteci meselesinde ne düşünüyorsunuz?
Kaybettirmez.
Hmm, kaybettirmez.
Evet, kaybettirmez. Aksine kazandırır. Sanırım iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte de alacak.
Kalmalı mı bu insanlar, gitmeli mi? Muhalif kanat kat kat göndereceğiz dedi. Düzeyli şekilde. Onlara da zarar gelmeden iktidar tarafı da göndermeyecek.
Gitmeliler ama e, bazı işlerine yaradıkları yerlerde gitmelerine gerek yok.
Yani
Sadece e, işsiz boş boş duranlar gitmeli bence.
Gitmeli bu. Yoksa mahvolduk, bittik, tükendik.
Mülte, mültecileri göndermeyeceğim diyor Sayın Erdoğan.
Gitsin, gitsin. Mülteciler de gitsin. O. Onlarla o da gitsin. O da gitsin.
Sayın Erdoğan açıklama yaptı. Seçimi biz kazanırsak dedi mültecileri göndermeyeceğiz.
Bence göndermeli.
Ha, göndermeyeceğiz diyor.
Yani. Ama göndermeli yani.
Yani göndermeli mi?
Göndermeli tabii ki de. Bu ülkede yabancı olan biziz.
Peki AK Partili seçmen nasıl bakar buna? Var mı etrafında ya da sen AK Partili var mı etrafında?
Yani yok, ben AK Parti değilim ama etrafımda var. Onlara göre avuç diyorlar. Hani olsun diyor. Onlar da bizim kardeşimiz diyor.
Öyle mi diyorlar?
Ukrayna'dan da gelsinler diyor. Oradan da gelsinler diyorlar. E biz ne olacağız? Bizi düşünen yok. Değil mi?
Biz ne olacağız ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben geçen hafta Mersin'e gittim. Yemin ediyorum dört kişiye bir yer sordum mahalleye. Dördü de Arap. Tarif edemediler. Türk bulamadım dört kişi. En sonunda gittikçe taksicilere sordum. Orada iki tane Arap çıktı ama buldum yani.
Çok ilginç. Hatay'ın Kilis'in durumunu biliyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Hatay Kilis daha fazla nüfus.
Geçen sene gittim Kilis'e. Geçen sene oraya.
Yani nüfusun yüzde yetmişi Kilis.
Evet. Yusuf Kilis. Ee, orada bir paket kahve aldım. Bir paket de şey sigara aldım. Kaç para tuttu sizce? Tahmin edin.
Ne kadar? Yani bir paket sigara mı?
Bir paket sigara, isim vermeyeyim, kahve de isim vermeyeyim. Bir Nescafe.
Kahvede fincan kahve. Nescafe.
Yani fincan kahve.
otuz lira.
dört lira.
Nasıl oldu?
dört lira.
Ha, <laughs> anladım. Peki, anladım.
Evet, güzel. Kahve yetmiş beş, sigara üç yetmiş beş.
Göndermeyeceğiz mi? Öyle bir şey olamaz abi vallahi. Kim göndermiyor ya?
Sayın Erdoğan dedi ki biz kazanırsak göndermeyeceğiz mültecileri.
Ben mülteci değilim abi, ben bu ülkede yaşıyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Çok yanlış. Mültecilerin gitmesi lazım kendi ülkesine. Savaş bitti, şey bitti. Niye buradalar? O kadar yardım yap ya, yardım yapıyorlar her şeyi. Bize hiçbir şey yok. Bir yardım var mı kardeşim bize? Yok, hiçbir şey yok.
Zaten halk bayağı bir sinirli bu meseleye.
Herkes sinirli abi.
Yani bu çok tehlikeli bir şey. Halkın sinirli olması, öfkeli olması çok tehlikeli. Çünkü hatalar da yaptırır. Yaptırdı da Ankara'da gördük. Hatırlıyor musunuz?
Yaptı yaptı abi.
İnsanlar dükkanları parçaladı.
Abi tabelalar bile artık Arapça oldu ya.
Hoş değil.
Basmanede Türk yok ya.
Basmane.
Basmaneye gidiyorum, Allah çarpsın herkes Arapça konuşuyor ya. Böyle bir şey olamaz birader.
Yani peki bu söyleme oy kaybettirir mi Sayın Erdoğan'a sence?
Tabelalar bile Arapça. Kaybettirir.
AK Partililerin içinde de istemeyen var mı mültecileri?
Bence vardır. C H P'den H D P'ye geçen var. AK Parti'den C H P'ye geçen var. Değişiyor yani abi.
Mesele ne abi?
Mülteci meselesi. Sayın Erdoğan kazanırsak mültecileri göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun kardeşim bu konuda?
Abi bir şey diyeyim mi? Ekmek olmuş üç lira. Biz şimdi ne yapacağız? Hırsızlık mı yapalım? Uyuşturucu mu satalım? Bali mi? Ne yapalım biz şimdi? Onlara gidiyoruz ha, yemin ederim bak, biz onlara sürüklüyorlar bizi yani. Kur'an çarpsın.
Peki bu mülteci meselesinde ne düşünüyorsun? Suriyeliler, Suriyeliler burada kalmalı mı yoksa gönderilmeli mi?
Nasıl yani?
Ya abi gitsinler ya. Vallahi gitsinler abi ya.
Gitsinler abi vallahi. Onlar kendi ülkelerinde savaşmıyor, biz onların ülkesinde savaşıyoruz. Böyle bir şey var mı? Biz enayi miyiz?
Enayi.
Vallahi hayret ya.
Abime de sorabilir miyim abi, eski toprak? Abi mültecileri göndermeyeceğiz dedi Sayın Erdoğan kazanırsak.
Amcam gel gel.
E beslesin, beslesin burada. Beslesin vatandaş da acından ölsün sokaklarda.
Kaybettirir mi bu söylem Sayın Erdoğan'a oy?
E, tabii ki kaybettirir ya. Bu vatandaş enayi mi? Millet acından ölsün sokaklarda. Adam çay içemiyor gidip çay ocağında. Çay içemiyor, çay.